Ama sen de lütfen dürüst olarak bana ya da yanlış anladıysan bana de ki yanlış anlamışsın de.
Yo yo, yanlış bir algı var zaten ortada, onu söylüyorum.
Ben de ona göre evet, onu düzeltelim.
Yanlış bir algı var. Biz tabii ki birbirimizi tanırız burada. Yeni geldik sonuçta ikimiz de.
Evet.
Bunda ayıp bir şey yok yani.
Evet. Ve senin duruşun, davranışların geldiğin günden beri gördüğümde evet çok hoşuma gitti.
Ama
Yani yanımda, hayır hayır, onu demiyorum.
hala öyleyim ben. Hala duruşumun arkasındayım. Hala seni bana sorduklarında ben diyorum iyi kız diyorum, bir şey diyorum.
Yanına,
Kötü bir şey demiyorum ki senin hakkında zaten.
tamam dinleyecek misin?
Dinliyorum ben seni.
Yanına geldiğinde hani ilk böyle bir şey olur, heyecanlanma olur değil mi?
Hı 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 hı.
Yani ben sende bilmiyorum böyle bir heyecan hissetmiştim. Ve sen buraya geldiğinde merdivenlerden,
Kendi adına hissettiğim bir heyecan mı?
kendi adıma değil, sen dışarıda beğeniyorum deyince ben sana zaten bir yakınlık göstermek istedim. Buna dayanaraktan. Çünkü sen bana açık bir kapı bıraktın. Ben sana hatta dedim ki Gamze de dedim seni dedim tanımak istiyor dedim. Gamze ile dedim bir şey yaşar mısın dedim. Senin bana söylediğin ne? Hatırlıyor musun?
Ben Gamze ile bir şey olmayacağını söyledim. Hala da zaten yok. Biz arkadaşız Gamze ile.
Tamam, ben başka kötü bir şey söylemedim.
Dostvari bir yaklaşımı ters taraflara çekmeyelim.
Sadece senin söylemene karşılık ben de evet sana karşı bir hoşlantım olmuştu. Yani bilmiyorum, heyecan vardı. Merdivenlerden aşağı indiğinde suratına bakıyorum. Hiçbir şekilde suratıma bakmadın. Gamze'nin yanına geldin direkt, teselli ettin. Ondan sonra çorba getireceğim demişsin. Sen de çorba getireceğim dediğin için ben de dedim eğer çorbayı getirirse Akın benim için yani başlamadan bitecek. Yani hoşlan, her şeyim Akın sayfasını kapatacağım demiştim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.